IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. IEMS tüpümüzü şu şekilde koydum arkadaşlar. Her zamanki olduğu gibi hortumumuz böyle. Giriş yerimiz şurada. Bakın görüyorsunuz. Şimdi bu giriş normalde turbo HGR'nin olduğu yerde wastegate ve interkolü devreye sokan bir kısımdır. Mevcut havayı vereceği gazın miktarı kadar depolayarak verdiği gaz sonra takviye sağlayacağım. Şimdi arkadaşlar bir iki dakika sohbet edeceğiz. Derya Usta'ya niye geldi? Derya Usta'yı niye tercih etti? Bize tek tek izah edecek. Hocam merhaba.
Merhaba Derya Usta.
Allah senden razı olsun Derya Usta'ya geldiğini için. Arabamız kaç yaşında? Arabadan ne gibi bir eksiklerim vardı? Bana geldin. Söyler misin lütfen, herkes duysun.
Araba 2011 model Mercedes Sprinter.
Tamam.
Arabamda şöyle bir sıkıntı vardı. Boş haliyle değil de personel alınca yani rampalarda, yokuşlarda büyük performans sıkıntısı çekiyordu.
Tamam.
Bunu düzeltebilmek için bayağı bir arayış içine girdim ve en sonunda Derya Usta'yı buldum. Bugün de tanışmak nasip oldu. Montajımızı yaptık.
Yaptık. Şimdi Allah'ın izniyle giderken ben kullanacağım.
İnşallah teste çıkacağız şimdi.
Dönüşte senin bütün düşüncelerini alacağım. Ama eğer Derya Usta'ysam ben IEMS adına konuşuyorum. O gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım.
İnşallah bakalım.
Göreceğiz bakalım. Giderken ben kullanacağım. Dönüşte de sana kullandıracağım. Arabanı çekiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar arabamız Mercedes. Giriş yerimi zaten göstermiştim. Şöyle göstereyim. Bu da benim dükkanım arkadaşlar. Şimdi tecrübe zamanı. Görüşeceğiz inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Ben Erkancığımın arabayı sistemi uyarladım. Rampalarda da problem oluyormuş. Şimdi bir ufak tefek rampalar var. Onlara göstereceğim Erkancığıma. Erkan sağ taraftan rampayı vur. Bir daha dönelim gelelim. Şu anda Erkan'ın da düşüncelerini alacağım.
Evet.
Arabada şu anda gaz pedalı ne kadar mesafede Erkan? Bize tek tek izah eder misin lütfen?
Ayağımın ucuyla çok az bir miktarda gaza dokunuyorum ve 6. viteste demin köprünün üstüne çıkan bir rampa vardı.
Şaka gibi.
O rampayı ayağımın ucuyla döndüm yani. Hiç 6. vitesten arabayı hiç vites değiştirmeden o rampayı çıktık ve tekrar aşağı iniyorum.
Peki.
Bu bence gerçekten güzel bir his çünkü ben Anadolu yakasında servis işiyle uğraşıyorum ve bu mesleği bilen arkadaşlar bazen öyle zamanlar oluyor ki ucu ucuna yetiştirdiğimiz saatler oluyor.
<laughs>
Arabadaki performansı çok iyi hissettim şu anda.
Allah razı olsun.
Ve Derya Usta'ya çok teşekkür ederim bu konuda.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar ben eğer iems ve iems ailesine güvendiğim için Derya Usta olarak şimdi Erkancığımla biz bu arabada iki kişiyiz. Bu arabada 50 kişi de olsa, 10 çuvalda patates olsa o gaz pedalını eğer ben bütün işlemle söylüyorsam o gaz pedalını yumurtayı bile kırmayacaksın Erkancığım.
Evet, yani dip gaz yaptığım zamanları unutacağım.
Yemin ediyorum unutacaksınız. Arkadaşlar kaç tonluk arabaydı Erkan araba?
Araba 3,5 ton.
Mercedes neydi?
Mercedes Sprinter.
Sprinter. Kaç motordu?
2002 motor.
Tamam canım.
Ve şu anda bana verdiği hissiyat çok güzel.
Peki bizi internette, YouTube'da mı gördün? Bize bunlardan da biraz bahsedersen herkes duysun.
Ben açıkçası arabanın yakıt tasarrufu değil de performansını arttırmak için bir arayış içine girdim. Ve Google'dan yazdım ilk önce. Böyle bir takım yerlerde dolaştım. Hatta bir tane F1Z diye bir türbün satın aldım. Fakat onun işe yaramadığını gördüm. Sonuçta Derya Usta'yı buldum ben. YouTube'da videoları izlerken. Ondan sonra Facebook'ta da kendi sayfasının olduğunu gördüm. Oradan da baktım videolarına ve çok hoşuma gitti bu sistem.
Allah razı olsun.
Denemek istedim. Ve çok memnun kalacağımı hissediyorum şu anda.
O insaf şeyi verdi size değil mi?
Evet, verdi bu hissi bana. Araba verdi yani.
Çok şükür.
Arabanın şu anda ben bir başkasının arabasına biniyormuş bir hissiyatı verdi. Yani kendi arabam değil, bir başkasının arabası sanki.
Ay ne kadar güzel. Çok güzel.
Çünkü bir arabamı tanıdığım için farklı bir arabaya bindiğim hissiyatını verdi bana.
Çok şükür. İleriden sağdan döneceğiz Erkan. Köprünün üzerinden geri döneceğiz.
Tamam.
Ben özellikle Erkancığıma arabayı rampada görmesi için orayı kendisine gösterdim. Ve kendisi ne kadar ikna olursa ve görürse gerçeklik payının o kadar kesin olacağını görmesini istedim. Şu anda da burası 6. viteslik yerdeyiz. Rampadayız. Çek ayağını gazdan Erkan.
Evet.
Vallahi çıktık abi. Burada değiştirebilirsin vitesi. <laughs> Artık ayıp olmasın.
Değiştireceğim. Çünkü
Evet, 4 istiyormuş, farkında mısın? <laughs>
evet. Ve 4'ten 6'ya attım.
Ama bana mısın demedi. Arkadaşlar 4'ten 6 tabii 4'ten 6'ya attı, yine bana mısın demedi.
Aynen.
Arkadaşlar bu olayın esprisi şu. Arabanın herhangi hiçbir orijinal bozulmadan yapılan bir düzene sahip. Erkancığım da bu konuda titiz. Abi arabayı delme etme var mı? Yok. Kesinlikle böyle bir söz konusu yok. Benim yapımda da yok zaten. Öyle arabayı deleceğim. Sistem bağlayacağım. Bu olaylar öyle kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Bu meslek hayatımda bu sistemi buluncaya kadar, çünkü öyle bir noktalardan geçiyorsunuz ki tek tek inceleyerek ve öyle bir noktaya geliyor ki tek tek inceledikten sonra orijinal arabanın hiçbir orijinalini bozmadan nasıl bir düzenek kurarak gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Ve elhamdülillah onu gerçekleştirdim. Şimdi arabanın sahibi arabayı zevkle kullanmaya başladı Erkancığım. Erkancığım son düşüncelerini alayım.
Abi çok iyi bir iş yaptığıma karar verdim. Seninle de tanıştığım için çok şanslı bir adam olarak kendimi hissediyorum.
Allah razı olsun canım benim, sağ ol.
Abi inşallah seninle daha çok
<laughs>
zaman geçiririz ve seni daha iyi tanıma imkanım olur. Bundan sonraki araçlarımda da hiçbir yere aramayacağım.
Allah razı olsun kardeşim benim.
Direkt sana geleceğim.
Tamam, başım üstüne. Ben de seni mahcup etmeyeceğim. O gaz pedalının altındaki yumurtayı da kırdırmayacağım.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Arkadaşlar dizel benzinli gazla ayıran bir şey yok. Dizel benzinli gazla her arabaya montajlanacak bir düzene sahip. Onun için sırf görmek isteyen dahi olsa gelir takar, görsün bakalım nasıl bir şey olduğunu görsün, yaşasın. Ürünü taktırması da önemli değil. İlk önce Derya Usta'yı tanısın, karakterini, kişiliği tanısın. Ben elimden gelen gayreti göstereceğim. Görüşmek üzere diyorum. Saygılar diliyorum. Hoşça kalın efendim.